Serdar Arseven, İç dış temizlik. Bir avukatın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın fotoğrafları ve altın varaklı koltuk, şatafatlı dekor şovuyla boy göstermesi külliyede, AK Parti'de ve tabanda büyük rahatsızlığa yol açınca, en açık ve en sert tepkiyi AK Parti Genel Sekreteri ve İzmir Milletvekili Eyüp Kadir İnan verdi. Son dönemlerde bazı şahısların ofislerini şatafatlı dekorlarla süsleyip altın varaklı masalar, kırmızı taht koltuklar arasında Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımızın fotoğrafını bir vitrin süsü gibi kullanarak milletimizi etkilemeye çalıştığı görülüyor. Açıkça ifade edelim ki o fotoğraf bir makam odasının dekoru değildir. İstismar aracı hiç değildir. O fotoğraf bir davanın, bir mücadelenin ve millete hizmet yolunda ödenen büyük bedellerin sembolüdür. Cumhurbaşkanımızın hatırasını kendi şahsi reklamlarına alet edenler, kamuoyu nezdinde karşılık bulmayacaktır. Bu istismarcılarla bireysel düzeyde mücadele etmekle kalmayacak, parti olarak da ayrı bir mücadele içine gireceğiz. Çünkü bizim için bu dava makam süslerinin değil, milletin dertleriyle dertlenenlerin, gece gündüz çalışanların davasıdır. AK Parti'den Erdoğan istismarına sert tepki. Bahse konu şova AK Parti yönetiminin tepkilerine bakarken İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturmanın haberi düştü gündemimize. Bir silahlı suç örgütüne yönelik operasyonda bahse konu avukatın da aralarında bulunduğu on dört şüphelinin gözaltına alınmasına dair haberler. Biz her zaman olduğu gibi yargının işini yargıya bırakalım. Devam eden dava hakkında görüş belirtmeyelim ve kendi hattımızdan devam edelim. İç dış temizlik. Bugünlerde iktidar çevrelerindeki bazı kişilere operasyonlar yapıldığını görüyoruz. Parti tabanından bize gelen mesajlar kapsamlı bir iç dış temizlik operasyonu beklentisinin hayli yüksek olduğunu gösteriyor. Sayın Erdoğan bazı konuşmalarında içerideki bazı durumlardan rahatsız olduğunu ortaya koymuştu hatırlarsanız. Partililere hitap ederken bilin ki bu genel başkan, bu cumhurbaşkanı çok şikayetler alıyor, bu şikayetleri benim buradan haykırmam lazım demişti Sayın Erdoğan. Partinin ticarethaneye çevrilmesine asla izin vermeyeceğini vurguladığı konuşmasını, bu bizim asla müsaade etmeyeceğimiz, rıza göstermeyeceğimiz, göz yummayacağımız bir durumdur. Türkiye'de ticarethane gibi yönetilen yeteri kadar parti var ama AK Parti böyle olamaz cümleleriyle sürdürmüştü. Sayın Cumhurbaşkanı uzun yıllardır bu türden ikazlarda bulunuyor. AK Parti'nin çeşitli kademelerdeki yöneticilerini, temsilcilerini israftan, gösterişten, vatandaşa kulak tıkamaktan uzak durmaya çağırıyor. Hem ülkeye hem de partiye zarar verecek yanlış işlerden kaçınmaya davet ediyor.
Ayrıca kendisi üzerinden iş görmeye, ahkam kesmeye kalkışanları, istismara girişenleri benim adıma Cumhurbaşkanlığı sözcüsü konuşur, başka kimse benim adıma söz sahibi değil, başka kim benim adıma konuşuyorsa fitne üretiyor diyerek uyarıyor. Bu işler çok zor işler. AK Parti yaklaşık çeyrek asırdır tek başına iktidarda. Bunca yıl boyunca iktidarda kalmanın çok büyük zorlukları var elbette. Sayın Erdoğan'a destek verenler için de hasbi olanlar da var, hesabi olanlar da. Bir kitle partisinde, hele hele yaklaşık çeyrek asırdır iktidarda bulunan bir kitle partisinde ve civarında bir takım olumsuzlukların, istismarların yaşanmaması mümkün değil. Bu her dönemde böyledir aslında. Sultan Abdülhamit Han da istismar edilmiştir. Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk de. Bizim tarihimizde en fazla istismar edilen lider Atatürk'tür. Bazı gruplar Atatürk'ün hatırasını ideolojilerini meşrulaştırmak, rakiplerine karşı üstünlük sağlamak için kullanmıştır. Atatürk sevgisinin paraya çevrildiğini de ortaya koyan pek çok örnek vardır. Bugün bile kimileri sıradan Atatürk kitaplarını fahiş fiyatlara piyasaya sürerek, kimileri de fiziki benzerlikten istifadeyle sosyal medya üzerinden para toplayarak malı götürmektedir. Türkiye'yi yaklaşık çeyrek yüzyıldır yöneten Sayın Erdoğan da ismi en fazla istismar edilen liderlerdendir. Sayın Cumhurbaşkanı'nın ismini kullanarak ona buna saldıranlar, ona buna yanaşanlar, bulundukları yerlerde Erdoğan pozlarına girenler, Sayın Erdoğan'ın ifadesiyle partiyi ticarethaneye çevirmek isteyenler olmuştur. Bütün bu olumsuz tavırların faturası da haliyle hem Türkiye'ye, hem iktidara, hem de Sayın Erdoğan'a çıkmıştır, çıkmaktadır. Türkiye içte ve dışta son derece kritik süreçlerden geçerken, Erdoğan istismarının üzerine gidilmesi ve kapsamlı bir iç dış temizlik operasyonunun gerçekleştirilmesi hayati önemdedir. Memleketin de iktidarın da geleceğinin nasıl olacağı, hasbi hesabi ayrımının sağlıklı bir şekilde yapılabilmesine bağlıdır. Hasbi insanlar doğrularınızı desteklemekten, yanlış yaptığınızda da ikaz etmekten geri durmazlar. Sayın Cumhurbaşkanı bir konuşmasında biz Ömerleri arıyoruz. Ömerler neredeyse biz onları bulalım, alalım, değerlendirelim. Adaletle hükmeden Ömerler bizim için makbuldür diyerek Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın samimiyet, adalet ve tevazu anlayışını benimseyecek kadrolara ihtiyaç duyulduğunu belirtmişti. Ömerler. O insanlar her yerde bulunmazlar. Kendilerini göstermeye çalışmazlar. Gösterişten hoşlanmazlar. Onları arayıp bulmak gerekir. Malum her arayan bulamaz ama bulanlar arayanlardır. Rabbim bir yerlerde duran hasbi insanları bulabilmeyi, istifade edilebilen hasbileri arasına katabilmeyi, hesabilerden kurtulabilmeyi nasip etsin. Serdar Arseven, Haber yedi nokta com.
Serdar Arseven, Rahmi Koç'a göre nüfusumuz çok fazla. Başımıza ne geliyorsa nüfus artışından geliyor. Bunu söyleyen kim? Rahmi Koç. Bilen bilir, yirmi sekiz Şubat sürecinde bir yandan yasaklarla, diğer yandan da nüfus kampanyalarıyla uğraşıyorduk. Sayın Koç ve onun dünya görüşündekiler nüfus artış hızının mutlaka frenlenmesi, geriletilmesi gerektiğini öne sürerken, biz Türkiye'nin nüfusunun fazla olmadığını, sıkıntıların büyük ölçüde yönetim zafiyetinden kaynaklandığını söylüyorduk. Bu ülkenin kaynaklarının sağlıklı bir şekilde değerlendirilmediğini, müthiş bir gelir adaletsizliği ve israf düzeninin olduğunu, merhum Üstad Necip Fazıl Kısakürek'in ifadesiyle bir kişiye dokuz, dokuz kişiye bir pul ortamında yaşadığımızı belirtiyorduk. Fertlerin yeterli eğitimi alamamalarının nüfus fazlalığı değil, sistem sorunu olduğunu vurguluyor, nüfus yoğunluğu bizden çok daha fazla olan üretim devi Almanya örneğini vererek mesele verimlilik meselesi, nüfusu azaltarak verimliliği artıramazsınız diyorduk. Nüfusu azaltalım, kişi başına düşen geliri artıralım söylemine karşı çıkıyorduk. O günlerin güç odakları nüfusu frenleme çalışmalarına fena halde ağırlık veriyordu. Mesela temel ihtiyaç maddelerini temin etmekte güçlük çeken vatandaş vazektomi, kısırlaştırma istediğinde işini bedavadan halledebiliyordu. Kamunun televizyon kanalıyla o günün güçlü özel medya organları da nüfus artış hızının frenlenmesine, nüfusun yaşlanmasına tam destek veriyorlardı. Sonra gel zaman git zaman ara dönem koalisyonlarını ardından iktidara tek başına hem de neredeyse üçte ikilik meclis çoğunluğuyla AK Parti geliyordu. AK Parti iktidarının ilk yıllarında sokaktaki vatandaşın ekonomisinde çok belirgin rahatlamalar dikkat çekiyordu. Orta direk, lüks daire ve sıfır otomobil taksitlerine giriyordu. Bir giydiğini bir daha giymiyor, harcadıkça harcıyordu. İcabında borca girerek tatillere çıkıyor, mobilyanın en güzelini alıyor, nişanın düğünün en kralını yapıyordu. Biz o günlerde yine ikazlarda bulunuyorduk. Pakistanlılar kadar üretip İsviçreliler gibi harcamanın sonu yok diyorduk. Üç kuruş kazanıyorsak bir kuruşunu tasarruf etme ihtiyatından da vazgeçmiyorduk. Sokaktaki insanın ekonomik bakımdan borçlanarak da olsa rahatladığı bir süreçti o. İnsanoğlu rahatladıkça daha fazlasını arıyor malum. O süreçte gördüğümüz arızalardan biri de insanımızın az çocuklu aile modeline geçmesiydi. Hane nüfusları azalıyordu. Yaşlılar huzur evlerine atılırken artış oranları gittikçe azalan çocuklarımız da kreşlerde büyütülüyordu. İnsanımız maddi durumu iyi olsa da çok çocuk yükünü taşımak istemiyordu. Nüfus artış hızı azalıyor, ülke bu bakımdan Sayın Koç'un istediği noktaya doğru gidiyordu.
Ve günün birinde bir önceki Aile Bakanı Derya Yanık, Avrupa'nın yüz yüz yirmi yılda yaşadığı yaşlanma sürecini Türkiye'nin yirmi yirmi beş yılda tamamladığını, yani onlardan dört beş kat hızlı yaşlandığımızı vurguluyor. Bu durumun sosyal mesele olarak algılanması gerektiğini söylüyordu. Bir sonraki, yani şimdiki Aile Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş da nüfus artış oranındaki azalmada rekor kırılmasıyla ilgili olarak bu gidişle yirmi yirmi beş sene sonra yeterince askere gönderecek genç bulamayabiliriz diyordu. Dahası yirmi sekiz Şubat zihniyetiyle mücadele ede ede bugünlere gelen başörtüsü yasağının zaman içinde sadece öğrenciler için değil, memurlar için de ortadan kaldırmayı, meslek eğitimini bitme noktasına getiren katsayı haksızlığına son vermeyi başaran Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan da nüfusun kendisini yenileme eşiği olan yüzde iki nokta bir seviyesinin çok altına indiğimizi hatırlatıyor ve şu vurucu uyarıyı yapıyordu. Bu, açık söylüyorum, Türkiye açısından varoluşsal bir tehdittir, bir felakettir. Geçen gün Rahmi Koç'la yapılmış bir söyleşiye denk geldim. Diyor ki, bugün biz seksen seksen beş milyonuz, başımıza ne geliyorsa nüfus artışından geliyor. Okul yetmiyor, yemek yetmiyor, gıda yetmiyor, hastane yetmiyor. Evet, bugün de Sayın Erdoğan'la Sayın Koç nüfus artış hızı konusunda tamamen farklı fikirlerdi. Peki bu konuda gelişmeler hangi tarafın arzu ettiği yönde? İktidar cenahından gelen değerlendirmelere, yapılan uyarılara ve resmi rakamlara bakılırsa, nüfus konusunda Rahmi Koç'un arzu ettiği yerlere doğru ilerliyoruz. Bu durumda hepimizi endişelendiriyor. Serdar Arseven, Haber yedi nokta com.